Değerli takipçilerim, hepinize iyi günler diliyorum. Bugün 30 Nisan Pazar. Sizlere bu görüntüleri Kayaşehir merkezden çekmeye başlıyorum. Burası Kayaşehir Merkez. Önümüzdeki bina bir AVM olarak yakında hizmete açılacak. Kayaşehir Merkez Metro İstasyonu da bu bölgede. Bizler Kayaşehir Merkez'den Başakşehir 4. Etaba doğru yolculuk yapıyoruz. Sağ taraftaki siteler Tahincioğlu Yakut sitesi. Sol taraftaki, sağ taraftakiler de Evvel İstanbul, Adım İstanbul ve Akyapı tarafından yapılan Park Mavera siteleri. Şu sağ tarafımızdaki siteler. Solumuzdaki sitelerde Avrupa konutları. İstanbul'da bugün sıcak bir hava var. Hava sıcaklığı 18 derece. Önümüzde gördüğümüz bloklar da 18. bölge TOKİ konutları. Sağ taraftaki evlere de Botanik Park evleri demişler. Ama bu zannediyorum TOKİ'nin bir 17-18 gibi bir bölgesiydi. Adını modernleştirdiler gibi geliyor bana. Bu yollar nedense yıllardır bir güzel hale getirilmedi. Böyle parça purçu, engebeli, kasıslar, ışıkları yanmıyor gece. Zannediyorum bu yolda Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediyeleri arasında bir durum var ama bizim bilmediğimiz bir durum. Şu solda gördüğünüz konutlar da 24. bölge diye biliniyor. Üstünde de TOKİ 2017 yazıyor.
Evet değerli takipçilerim, bu bölge İstanbul'un merkezine uzak bir bölge ama son yıllarda yoğun bir nüfus alan bir bölge. Sağ tarafta gördüğünüz konutlar 50 bin 100 bin konut kampanyası kapsamında kura ile satılan evler. İnşaat durumuna bakılırsa yakında teslim edilecek. Burada bir metro istasyonu yok. Bu şantiye duyduğum kadarıyla metronun ihtiyaçlarını karşılamak için buradan malzeme indirilip çıkarılıyor. Servis şantiyesi diyor. Evet, 4. etaba doğru yolumuz devam ediyor. Şu önümüzde görülen bloklarda Oyak Kent blokları. Yolları ve dış görünümü bu bölgenin büyümesine yakışır şekilde olmuyor nedense. Yollarının, yol kenarındaki elektrik direklerinin, ağaçlandırmanın, yeşillendirmenin güzelliği büyüyen Başakşehir'in güzelliğiyle uyuşmuyor. Bunu da yıllardır bir türlü çözebilmiş değilim. Hep diyoruz ki inşaat devam ediyor, inşaat devam ediyor. 20 sene oldu bu şehrin, hatta birinci, ikinci etabı sayarsanız 25-30 sene oldu. Daha güzel yolları, daha güzel yol kenarındaki ağaçlandırmalarının olmasını beklerdim işin doğrusu. Nedense olmuyor. Böyle bir oyuncak şehir gibi bir havası var yollarının. Evet, görüyorsunuz eski model serçe. Evet, Başakşehir 5. etaptan giriş yapıyoruz. Bu 5. etapın altındaki evler sonradan özel müteahhitler tarafından inşa edilen biraz daha lüks evler. Arkasında da 5. etap Kiptaş konutları bulunuyor.
Aman aman.
Ne yol senin?
Artistlik yapma.
Yol senin.
Evet, bir motosikletle kafa kafaya geldik. Ufak bir birbirimize serzenişimiz oldu. Evet, burası da Metro Kent. Sol taraf 4. etap. Vadinin üst kısmı. Önümüzdeki konutlar da 5. etap konutları. Evet, şu adadan 4. etaba doğru giriş yapıyoruz. 4. etapta iki kısımdan oluşuyor. Birinci kısım, ikinci kısım. Bu bölgeler birinci kısım. Şu sağ taraftaki evler de 5. etap diye biliniyor. Bu L bloklar, büyük daireler bunlar. Hemen vadinin üstünde. Bunlar değerli evler. Evet, şu an 4. etapın içinden ilerliyoruz.
Değerli takipçilerim, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.